Sözlerime Turgutlu'ya ve Manisa'ya birlikte hizmetten, hizmet etmekten onur duyduğum, çok talihsiz bir kaza sonucu zamansız kaybettiğimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız merhum Ferdi Zeyrek'i sevgi ve özlemle yad ederek başlamak istiyorum. Ferdi Başkan, kusura bakmayın biraz duygulanıyorum. Çok sevdiği Manisa'nın ve Manisalıların hakkını gözeterek eğitimden sağlığa, tarımdan teknolojiye, altyapıdan çevreye, kültür sanattan sosyal alanlara kadar bu şehrin her bir hemşerisinin refahı, mutluluğu ve huzuru için çalıştı. Geride hepimizin gururla hatırlayacağı çok temiz bir isim ve miras bıraktı. Kalbi bu şehir için atan bizler de Ferdi Başkanımızın bıraktığı bu bayrağı daha ileriye taşıyabilmek adına elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Canım kardeşim, yol arkadaşım, Ferdi Zeyrek'in emaneti bizim emanetimiz. Çok kıymetli ailesi bizim ailemizdir. Ferdi Başkanımızı unutmayacağız. Mekanı cennet olsun.